Tedavi ettireceğiz.
Evet, başlarken söyledik, bugün yirmi sekiz Eylül. Bugün aslında bireysel silahsızlanma günü. Umut Vakfı Taksim'de sessiz ayakkabıların yürüyüşüyle bireysel silahlanmaya dikkat çekti. Biz de kameralarımızı Taksim Meydanı'na çevirelim. T V sekiz muhabiri Esra Rakıcı notlarıyla karşımızda. Esra, aslında her yirmi sekiz Eylül'de biz de dikkat çekmek adına bu yayını gerçekleştiriyoruz. Anlatır mısın neler yaşandı bugün orada?
Bugün yirmi sekiz Eylül Bireysel Silahsızlanma Günü. Sessiz ayakkabılar on birinci kez yürüdü e, silahlanmaya karşı Taksim Meydanı'nda. Tabii ki hüzün vardı burada. Ateşli silahlar sonucu hay- hayatını kaybedenlerin babaları buradaydı. Öfkeliydiler, çok üzüntülüydüler. Bugün Türkiye'de yılda dört bin beş yüz kişi ateşli silahlar sonucu hayatını kaybediyor. Kimi sevinçle, kimi öfkeyle ateşliyor silahını. Bu kara tabloyu şimdi Umut Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Ayhan Aycan'la konuşacağız. Efendim, giderek kararan bir tablo var ortada. Bunun detaylarını sizden öğrenebilir miyiz?
Tabii yirmi sekiz Eylül'de en azından bir gün Türkiye'de sivil halktaki silahın ne boyutta sosyal problem olduğunu e, gündeme getiriyoruz. Bugün de onu yaptık. Hakikaten Türkiye'de e, neredeyse üç aileden birinde silah konusunda problem var. Yani ya cinayet işlemiş, ya ölmüş, ya yaralanmış. Yılda dört bin beş yüz kişi, yaklaşık dört bin beş yüz sivil halk bireysel silahlarla öldürülmüş ki bunların yüzde sekseni tanıdık bildik. Yani aile içerisinde karı koca, kardeş, komşu o anki öfkeyle, o anki tartışmayla, o anki e, olan herhangi bir tartışmayla silaha ulaşılabilir olmayla her an e, elimizin altında silahın olmasıyla gerçekleşmiş olaylar. Ve e, bu tablo çok ciddi boyutta, neredeyse dünyada on dördüncü sıradayız silahla ilgili problem konusunda. Ve her geçen gün maalesef silahla ilgili suçlar da artmakta, sivil halktaki silah sayısı da artmakta.
Tam o noktaya gelecektim efendim. Giderek, giderek kararan bir tablo var ortada. Yüzde kaçlık bir artış var silah edinme noktasında ve e, ölümler noktasında efendim?
on yıl önceki kıyaslama bakarsanız yaklaşık yüzde yüz artış var maalesef. Yani on yıl önce iki bin beş yüz civarındaydı, şimdi dört bin beş yüz civarında. Yaklaşık beş milyon civarında silah olduğu tahmin edilirken şu anda bu silah sayısı on milyon civarında. Ve e, sivil halktaki silah maalesef can yakıyor, insanları öldürüyor ve her alanda, yani trafikte, sokakta, en ufak bir tartışmada, aile içi şiddette ve dolaylı yoldan hakikaten ciddi boyutta bunun sosyal problem olarak bir an önce kabul edilip En azından e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde siyasi iradenin çözmesi lazım. Tıpkı işsizlik gibi, trafik problemi gibi, terör gibi dolaylı yoldan eğer sivil halktaki silah edinmeyi kolaylaştırıcı yasalar devam ederse bu sayı giderek artacak. Maalesef bu dört bin beş yüz altı bin civarında hakikaten gençlerimizde silahla intihar riski artacak ve dolaylı yoldan sivil halkın ölme sayısı artacak ve dünyada da maalesef istemediğimiz yere gelmeye başlayacağız. Onun için şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, cumartesi günü açılıyor. İç, İçişleri Bakanlığı'nda silah kanunu tasarısı var. En azından orada biz şunu söylüyoruz. Diyoruz ki açık hava toplantılarında silah bulundurmayı yasaklayın. Yani düğün, nişan, sünnette bu havaya atılmasın. En azından altı yüz yedi yüze yakın insan ölmesin.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Evet Bilge, durum ortada, tablo ortada. Demek ki Türk halkı silahı öldürmek için ediniyor. Söz yeniden merkezde.
Evet, tablo ortada, o tablo çok karanlık. Bir gün değişir mi ya da aydınlanır mı o tablo? Neden olmasın, biz umudumuzu koruyoruz. Çok teşekkürler Esra Rakıcı'ya ve Sayın Akçan'a elbette. GunOrtası devam ediyor. İstanbul Bağcılar'da kırk iki anaokulu öğrencisi yemekten zehirlendi.